Dalga mı geçiyorsun?
Hayır geldi.
Sen anlattığın hikaye değil miydi? Gerçekten sen
De Melis.
Sude ben
Lütfen ben çok heyecanlıyım de.
çok çok heyecanlandım.
Seninle
Ben çok aşığım Sude de.
Bir dakika, gerçekten ruju vereyim mi?
Ben çok aşığım Sude.
Bir ruj sür.
seninle tanıştıracağım için ayrıca heyecanlıyım.
Ha?
Hani seninle tanıştıracağım için ayrıca heyecanlıyım. Ruj falan istemiyorum. Beni doğal sevsin istiyorum.
Çok güzel Melis, harika gidiyorsun.
Müthiş bir çocuk, bayılacaksın de.
Çok doğal ne yüzünde benim fondötenle gerizekalı.
Şimdi çocuk. Hadi sen var ya bayılacaksın, bayılacaksın.
Harika, yakışıklı, müthiş.
Harika, yakışıklı ve kendimi bazen onun yanında kötü hissediyorum yani.
Acayip özgür bir ruh de.
O kadar yakışıklı.
Acayip özgür bir ruhu var yani gerçekten.
Ya çok heyecanlıyım de.
Ya Sude,
Heyecanlan lütfen Melis.
Özgür ruhu var.
elim ayağım titriyor bak.
Nasıl bir çocuk bu?
Ay,
Özgür ruhu var. Olgun, tecrübeli.
felaketim.
Çok güzel kokuyor.
Yani bulunmaz Hint kumaşı gibi.
Evlenmeyi düşünüyorum de.
Evlenmeyi düşünüyorum en yakın zamanda.
Gördüğün zaman boynuna atla.
Aşkım de, sarıl şimdi.
Jem.
Benim bir tanem erkeğim nasılsın?
Özledim seni, çok özledim. Çok özledim.
Ben de çok özledim.
Arkadaşım mı? Cihan.
Nasılsın benim?
Me- merhaba.
İyi misin ya? Merhaba ya.
İyiyim.
Buyur.
Otur Dinç abi, otur sen. Nasılsın baby deyip kızdan makas alacaksınız.
Nasılsın baby'm?
İyiyim bebişim, senden ne?
Söyle. Bu ne aramızda kocaman böyle.
Ben al alayım o zaman.
Aramıza çanta koydun kopya çekmeyelim diye mi de ve çok gül buna.
Aramızda çanta koydun, kopya çekmeyelim diye değil mi? <laughs> Bu ne?
Ay.
Bu ne büyük aşk?
Kal e, böyle kalın. Bir dakika boyunca böyle kalın. Bir dakika boyunca böyle kalın. Dinç abi böyle kal bir dakika boyunca böyle kalın.
Melis. Melis.
Kalın böyle, hiç kıpırdamayın. Hiç kıpırdamayın.
Melis.
Hiç kıpırdamayın.
Heykel gibi durun yani ikiniz de.
Me Melis bir lavaboya gidebilir miyiz ya? Bir, sana bir ihtiyacım var. Melis.
Dinç abi onu oradan çok sevdiği bir şarkıyı söyler misin? Çok kısık sesle.
Sorabilir miyim size?
Onun sevdiği.
Güzel mi?
Ben Melis bir lavaboya gidebilir miyiz?
Sevdim birkaç bir genç kadını.
Siz, evet. Ya Melis bir lavaboya kalkabilir miyiz lütfen?
Sevdim bir genç kadını.
Melis.
E ne oldu?
Bir e, müsaadenizle.
Arkadaş.
Gelir misin abi lavaboya?
Niye engel oluyor bize?
Ya.
Arkadaşım.
Abi gelir misin abi? İhtiyacım var da sana bir.
Ya otur şurada lütfen.
Ben ihtiyacım olanı aldım. Başka bir şeye ihtiyacım yok de Melis.
Oluyorsunuz bize?
Benim ihtiyacım yok tuvalete gitmeye. Ben ihtiyacım olanı aldım.
Bir şey soracağım.
Ee, dayın, kuzenin. Değil mi? A- akrabasınız.
Kim?
O benim aşkım.
Melis'le.
Aa.
O benim bir tanem. Elmalı sultanım benim.
Bizi yakıştırmadı bu kız herhalde. Aa.
Ya da dedem filan dalga geçiyorsun yani aşkım diye ben de derim ama.
O benim balım. Aa. Niye öyle diyor?
Kızım sen aşkı çiçek, böcek, umut bulut mu sandın ne?
Allah.
Sen aşkı çiçek, böcek, güneş, bulut mu sandın?
Bu yüzden söylemedin değil mi?
Evet.
Yavrum benim deyin, elini öpün, ollalla deyin.
Yavrum, oy Allah.
Ollalla deyin Dinç abi.
Yavrum, oy Allah ya.
Ollalla.
Güzelliğe bak ya.
Yavrum benim, yavrum benim, şu güzelliğe bak.
Melis, benim
Ay
Nasıl aşık olmam bu
kalkmam gerek de.
teşekkür ederim.
kadar güzel bir kıza ben?
E, o zaman abi siz oturun, ben rahatsız etmeyeyim yani.
Hayır, senin güzelliğinin de bu masaya ihtiyacı vardı Dinç abi.
Yok biz. Senin güzelliğine de ihtiyacı var bu masanın lütfen.
Bak gördün mü ne kadar centilmen bir erkek Melis.
Teşekkür ederim de
Gördün mü ne kadar centilmen bir erkek?
yanlış anlamazsanız bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Centilmenliğinizi daha yaşıt bayanlara yapsanız yani Melis, Melis.
Rahat ol, kasma kendini güzelim de.
Gidelim bir şey söyler misin şunu?
Ra rahat ol, rahat ol.
Kasma kendini.
Kasma kendini.
Her şey olacağına varır bebeğim de gül.
Melis ne
Sude
Her şey
yapıyorsun?
otur.
Melis ne oluyor?
olacağına var Allah Allah.
Hayır Sude otur.
Ben o zaman benim yüzümü yıkıyorum.
Ya sen benim kararlarıma nasıl böyle davranabilirsin?
Abi böyle kar... Tövbe ya.
Sude bak Rezo gelir misin buraya? Sude. Sude gel buraya.
Melis otur yerine, gelecektir o mutlaka.
Umarım terk etmez.
Ha, geliyor arkadaşım. Pardon.
Sude.
Komik misin? Şaka filan da dedem de dalga geçtim de. De bunu de.
Sude manyak mısın?
Nasıl?
Neden bana böyle davranıyorsun?
Yani
Dinç abi sarıl, sarıl Dinç abi.
şey yapmak diyecek.
Sen de sarıl. Melis sen de sarıl. Dinç abi sen de sarıl.
Melis.
Abi benim sevgilim, inanmıyor musunuz siz?
Ya ne sevgilisi, siz dalga mı geçiyorsunuz?
Aa, niye dalga geçelim canım?
Ya Sude o benim sevgilim. Neden böyle davranıyorsun?
Aa, çok olgun bir kız.
Melis. Beyefendi dalga mı geçiyorsunuz?
Kıskanmayın lütfen ya, ben sevdim onu, beğendim.
Ama Sude kız.
Şimdi de benim tuvalete gitmem gerekiyor de kalk. Kalk tuvalete git Melis. Benim tuvalete gitmem lazım.
Yemin ederim elim ayağım
Şimdi benim gitmem gerekiyor tuvalete, peşimden gelme.
Peşimden gelmedi.
Tuvalete mi gidiyorsun?
Sevgilime iyi bak de. Sevgilime iyi bak.
Sevgilime iyi bak.
Seni gerçekten yanlış tanımaya başlıyorum.
Sakın. Sakın hemen geliyorum.
Aa, hiç böyle şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum.
Melis.
Ne kadar mutluydum.
Döndüğünde bu, buna devam edersen gelme bir daha.
Sus biraz Sude.
Siz niye bu kadar isyan ediyorsunuz?
İsyan, isyan mı ediyorum?
Yani bilmiyorum nedir? Tuhaf gelen nedir yani?
Tamam.
Torununuz var mı? Yani olabilir çünkü yaşınız müsait yani.
Yok. Yok hayır, ben evlenmedim. Hah. Gel sevgilim.
Dinç abi ayağa kalk hemen.
Ya gel.
Dinç abi hemen ayağa kalk, bu bana sarktı de.
Bu kız bana sarktı ya. Sen yokken.
Nasıl yani?
Aa, ne biçim arkadaşın var? Kaç senelik arkadaşımsın?
Ne yaptığını zannediyorsun?
Abi bulamış ya bildiğin bulamış.
İnanamıyorum sana Sude.
Aa.
Ciddi değilsin değil mi?
Oha. Abi
Dinç abi bizim yanımıza gel abi.
affedersin çok yakışıklı dalyan şeydi de sanki bana.
Evet Sude, kıskanıyorsun.
Abi ne kıskanacağım, <laughs> gerizekalı mısın? Melis bir beynini bir topla, sen ne içtin, ne yapıyorsun Melis? Kaç yaşında ben ne ya? Ay!
Sude adam akıllı davran.
Ne, ne adam akıllısı geri
Sevgilim diyorum, aşkım diyorum, utanmıyorsun değil mi?
Benim sevgilim, o benim aşkım ve senin şu anda yaptığın çok ayıp.
Melis ahlaksızlık. Ne, ne aşkı salak, bunu annen görse ne der biliyor musun?
Annem biliyor zaten. Sana ne? Sen, sana ne oluyor de.
Annem biliyor zaten. Sana ne ya?
Annen kaç yaşında olduğunu biliyor musun bunun Melis? Kaç yaşında sen?
Biliyor tabii. Sude biliyor. Ne ya?
Melis?
Kendi yaşıtlarında ya ne oldu?
otuz üç yaşında ya. otuz üç yaşında de.
Melis yaşıtın.
otuz üç yaşında alt tarafı.
O ne otuz üç geri zekalı, ikiye katlı onu. Ne ikisi üçe dörde yani. Melis ne olursun kalkalım. Ya, ya ben kalkıyorum ya o adam kalksın. Ya ben kalkıyorum ya o adam kalkacak.
İkiniz de kalkmıyorsunuz. Sen benim yakın...
Abi ne kalkmıyorsun? Melis sinirlendim ya ne olur.
Anlaşacaksınız, anlaşacaksınız de ve bir daha sarkmayacaksın, bak bunu görmezden geliyorum de.
Anlaşacaksınız. Anlaşacak. Bak Sude, bunu gerçekten görme. Yani görmezlikten geliyorum.
Gerçekten tehdit et ama. Masaya vur bir tane, bir daha sarkmayacaksın o.
Ne?
Lütfen bir daha sarkma.
<laughs>
Sakın.
Melis, Melis bağırma bana.
Gülme.
Kızı yaptığı rezillik yapıyormuş gibi bir de bağırıyorsun ya.
Gülme diyorum ya. Rezil etme beni. Aşık oldum diyorum lan.
Arkadaşımsan bunu anlaman lazım de.
Sude adam akıllı dur.
Ne biçim arkadaşsın sen?
Ne adamı ne okuyorsun Melis?
Ne biçim arkadaşsın sen de?
Dinç abi in aşağıya masaya git. İn aşağıya masaya git Dinç abi.
Yaşında Melis sen.
Ya seni ilgilendiriyor mu?
Sen benim arkadaşımsın de. Sen benim arkadaşımsın de. Sen benim arkadaşımsın. Bunu anlaman lazım.
Sen benim arkadaşımsan bunu anlamak zorundasın.
Bilmiyordur bile. Abi annenin numarası kaç Allah aşkına, gelsin biri sana mukayyet olsun ya.
Sude bırak o telefonu. Sude bırakıyorsun telefonu.
Sen deli misin kızım, kaç yaşındasın?
Sude bırakıyorsun telefonu. Ya deli etme beni ya.
Oturmayın ya, daha oturmayın, nereye gidiyorsunuz ya?
Ya bugün solumdan mı kalktım da nasıl olur?
Sude adam akıllı dur.
Benim sevdiğim insanın yanına oturacağım.
Rezil ediyorsun insanlara.
Aa.
Nereye?
Aa.
Kalkar mısınız lütfen?
Olur mu öyle canım?
Sude sen.
Ne diyor bu arkadaşın ya?
Sude.
Ya dokun, dokunmayın ya.
Niye kabul etmiyor bizim sevgimiz, sevgimizi ya?
Ya ne sevgisi, dalga mı geçiyorsunuz?
Aa. Niye canım, ne var bunda?
Sude biraz sevgili.
Abi ben kalkıyorum, siz gelseniz yiyin ya. Gerçekten Melis bundan sonra umurumda
Sude.
Allah Allah.
değilsin, senin için geldim Melis.
Otur şuraya de. Otur şuraya de.
Sude otur şuraya.
Dokunma dokunma dokunma. Dokunma dokunma.
Ya Sude ne yaptın?
Bana dokunma dokunma.
Ya şu hareketlerine bak.
Dokunma.
Bir, bir insan ol ya.
Bana dokunma, git. Git. Çek elini. Çek elini çek.
Sude.
Abi gidiyorum ya.
Sude insan ol.
Ya
Daha da gelmem.
Sude,
lütfen.
Yemin ederim gelmeyeceğim.
Sude insan ol. Bak Sude İstanbul'a geldin ve ben,
Melis konuşmak istemiyorum seninle. Sesini duymak istemiyorum.
Lütfen oturur musun?
Bakmak istemiyorum.
sen benim misafirimsin, hayır.
Siz konuşmuyor musunuz?
Oturur musun lütfen?
Konuşmayın ya.
Ya tamam, onun biraz
Lütfen otur.
Git.
kalp, kalp problemi vardı. Sude bak ne olur.
E, kalple ne alakası var bunun?
Sude!
Dur.
Ya otur biraz sonra biraz bize
Sude tamam otur
Hmm,
gideceğiz.
birazdan.
konuşmayın daha, dokunmayın.
Bize gideceğiz biraz sonra zaten.
Dokunmayın daha.
Ya tamam.
Melis ne olur dokunma ya. Ne olur ya. Ne olur ya.
Al bak lütfen.
Ne olur dokunma. Lütfen dokunma bana Melis.
Lütfen otur tamam. Tamam otur ya.
Dokunma ya. Bırak.
Bara gideceğiz biraz sonra zaten.
Gel buraya. Gel. Tamam otur.
Gider misiniz ya? Siz bir...
Sude ağlama. Oturur musun? Sude otur.
Siz bırak beni ya.
Bara gideceğiz zaten.
Sude.
Hadi şurada yapsın. Kalp gözüm benim.
Ya Sude otur. Tamam tamam biraz
iki bin beş lira cebinde Melis, oturt. Oturt, son etabı yapacağız. Dinç abi otur. Dinç abi otur.
Sen şakaydı değil mi?
Lütfen otur. Tamam ben tamam. Ya Sude oturur musun? Bak bak konuşacağız tamam mı?
Abi deden.
Otur lütfen.
Deden değil mi yani deden?
Ya Sude oturur musun? Lütfen otur. Lütfen. Sakinleş, ağlama tamam mı? Ağlama.
E siz daha ne oturuyorsunuz affedersiniz?
Melis devam etmek istiyorsan burnuna dokun.
Peki ya.
Tamam, çok güzel. <laughs>
Ya sen lütfen ağlama bak tamam mı? Ben senin sinirlerin bozulsun istemiyorum ama ben onu çok seviyorum. Seni de çok seviyorum.
Vallahi seviyorum ya Melis.
Ya
Adını duymak istemiyorum gerçekten. Artık adını duymak istemiyorum yani.
bize gideriz sakinleşiriz
Sude.
Ben sizin
ya.
Sude lütfen.
hesabımı ödeyebilir miyim?
Hayır. Sude hayır.
Dokunma bana. Melis bana dokunma ya.
Lütfen.
O adama dokunduğun ellerle gözünü seveyim bana dokunma ya.
Tamam dokunmuyorum ama lütfen.
Melis, beni anlayışla karşıla.
Ya beni anlayışla karşıla ve şuraya otur.
Yani anlayışın benim.
Ya tamam ama bak bu benim kararım tamam mı? Bu benim.
Aferin, çok güzel. Melis harikasın.
Bravo, bravo, bravo.
Ya lütfen.
Melis harikasın.
Kim biliyor bu başka?
Lütfen bana biraz saygı duy ya.
Kim biliyor?
Dinç abi kalk, Sude'yi oturt.
Saygına bakar mısın? Kim biliyor bu boklu başka? Annem babam biliyor mu?
Biliyorsun da.
Sude lütfen otur.
Kaç yaşında olduğunu biliyor musun? Adımı ağzınıza almayın.
Oturun lütfen otur.
Biliyor mu? Ha?
Biliyorsun.
Buyurun oturun.
Ne ne biliyor ya? Bile bile göz yumarlar mı?
Sude lütfen.
Dalga geçme benimle.
Sude benim için lütfen otur.
Kızı tutar mısın Dinç abi?
Neyse artık senin için ben bir şey yapamam kusura bakma ya.
Kızım otur de.
Ya siz gider misiniz
Tavşanım otur de.
Tavşanım otur.
ya?
Tavşanım otur.
Ne tutuyorsunuz?
Sude tamam otur lütfen.
Nar çiçeğinden ayvazım otur de.
Bak birazdan gideceğiz. Söz veriyorum sana. Tamam birazdan gideceğiz. Lütfen otur.
Sonra açıklamasını yapın.
Otur.
Hırçın kız otur.
Tamam otur lütfen.
Benimle ilgili
Tamam. Tamam.
Otur sevgilim otur. Başımıza bu da gelecekti demek.
ne geliyor ya başınıza sizin?
Zaten
Ne geliyor? Açıklar mısın nasıl oldu? Yani parfüm kokusuna kapıldın seni bayılırken düşen herif bu olamaz herhalde.
Sude beni kararlarımla yargılayamazsın.
bu kızın sinirleri bozulmuş biraz sakin.
Dokunma! Ne yapıyorsun?
Sakinleştirmek için şey.
Ne sakinleştirmesi? Git!
Sude, Sude bak rezil oluyoruz. Gözünü seveyim.
Ne rezillik?
Bağırma, bağırma.
Daha büyük rezillik de var herif kaç yaşında Melis?
Arama masajı yapacağım.
Sude bak kötü bir niyeti yok.
Lan ne kötü niyeti yok. Bu herifin başka ne niyeti olacak?
Sude ne kadar...
Geri zekalı mısın?
Ya Sude bakar mısın ne kadar centilmen ya.
Centilmen. Sen lavabodayken görseydin o centilmeni.
Melis sen dedi ki Sude'ye, daha ne yapsın sevgilim sana masaj yapıyor
Nasıl tecrübeli? Açıklar mısın?
Daha ne yapsın Sude?
sakinleş diye.
Hani sevgilim sana masaj yapıyor. Daha ne yapsın?
Hani ne yapabilir? Ya bir, ha bir, bir erkekten ne bekliyorsun ki?
Abi geri zekalı mısın? O herif bana masaj yapsa.
Ne bekliyorsun? Ha sadece genç olsun, yakışıklı olsun. Ee, ne bekliyorsun yani?
Sevgiye inanmıyorlar bunlar canım.
Melis nasıl olduğunu açıklar mısın bana?
Tamam mı baby de? Oh yeah dedi sonrasında.
Tamam mı bey?
İngilizce de mi biliyor?
Oh yeah, oh yeah.
<laughs> Sarıl şimdi Dinç abi.
Biliyor, Almanca biliyor.
Melis, övme de. Yanımda sarılmayın en azından. Melis, düzgünce oturup bana açıklar mısın? Melis. Melis ben gerçekten dayanamayacağım. Ya. Gerçekten midem falan kaldırmıyor benim ya. Gerçekten bu sefer
Sude derdin nedir?
Kıskanıyor herhalde, bizi kıskanıyor.
derdim abi senin şerefsizliğin, derdim o herifin midesizliği.
Bizi kıskanıyor.
Melis.
Tamam. Sen de yukarıda konuşacağım da yukarıya getir kız arkadaşını.
Ya yani gerçekten.
beş bin lira sizin. Çok güzel.
Sude.
Kız arkadaşını al.
Tamam.
Bir şey söyleme, açıklama Melis,
Tamam, tamam,
Tamam, bir şey söyleme.
açıklama bir şey.
Melis bir şey söyleme. Yukarıya getir. Dinç abi burada kalsın.
Tamam gel.
Tamam.
Gel, gel,
Tuvalete gidelim konuşalım
Dinç abi
gel seninle.
de.
Gel seninle
sen otur.
Tuvalete gidelim konuşalım de.
tuvalete gidip bir, biraz konuşalım, tamam mı?
Sen otur Dinç abi.
Tamam.
Tamam, biraz sakin ol.
Yani
Tamam, gelmeyecek, tamam mı? Biraz sakin ol hadi. Gel yukarıya. Bir şey değil.
kaç yaşında herif Melis ya?
Sude e, aşık oldum ve sen bunu anlamadın.
Aşk değil mi bana dokunma.
Tamam, ya bir sus. Tamam biraz kendine.
<laughs> Şanslı masa. Ya olur mu?
Gel şöyle, gel Melis. Gel, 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 gel.
<laughs> Beş bin liranız var. İyi misin? Ya yazık, ne kadar seviyormuşsun arkadaşını. Tamam, sakin.
Nasıl bir sahiplenmedir bu ya?
Sakin. Bak, Tahiti aroma masajı yapıyorum sana.
Bravo ya.
Tamam.
Bana masaj
Bak, Tahiti aroma masajı.
Ya.
demezseniz.
<laughs>
<laughs>
Çok eğleneceksin kendini izlerken ama.
Aynen öyle. Çok güleceksin.
Merhaba Ankaralı.
Dinç abimiz, aşağıdaki Dinç abimiz de dünya tatlısı bir insan.
Çok güleceksin. Sana annen gibi davranıyor ya. Daha da hatta.
Evet.
Evet, ağlıyor da.
Çok güzel. Ya evet. Ya Ankara'dan buraya geldim ve senin için çok güzel bir anı oldu değil mi?
Ha.
Ne kadar? <laughs> Bize de kızıyor. Tamam, dövmek ister misin bizi? Bizi dövmek istiyorsan Orçun burada.
Vur ya vallahi.
<laughs> Orçun burada.
Vur ya.
Aşağıdaki adam demek istiyor.
Ya yok da konuştunuz.
Yok canım, onun, onun daha da suçu yok yani. <laughs> Onun hiç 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 suçu yok.
Karşılıklı bir çay içersiniz onunla, anlaşırsın Dinç abi.
Tamam, sakin ol.
Çok iyi bir insandır.
Evet, müthiş bir insandır Dinç abi.
Jam. Adı Jam.
Şu an adını bir türlü söyleyemedim.
<laughs> Jam.
Kızla bir daha görüşmeyecektim ya.
Jean.
Ya ama görüşün, çok eğlen, eğlenceli bir.
Yok ama hepsini biz söyledik. Onun hiçbir suçu yok yani.
Ya güle güle harcayın parayı. Birlikte pa- paylaşırsınız herhalde.
Beş bin liranız var. Güle güle harcayın.
<laughs> beş bin liranız var. Çok teşekkür ediyoruz Melis.
Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol size.
Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzeldi. Çok eğlenceliydi.
<laughs>
<laughs> Çok, ama sen de izleyince anlayacaksın bak.
Evet evet.
Vallahi.
Hoşçakalın.
<laughs>